Bugün sizlerle Et Adam oynuyoruz. Et Adam'da direkt yeşil anahtar bularak başlıyoruz. Bu modu Guhos. Yanımda kardeşim var.
Ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Evet.
Ne oynuyorsun?
Mr.
Ya yine bu oyunu oynuyorsun ya.
Çok güzel. Bu videoya 5 like gelirse size çok güzel bir bug gösterdim. Kendim buldum bir bug.
Salla.
Asıl ben buldum.
Evet, olamaz.
Ben zekiyim.
Salla. Beyin ölçüsü yapsak 0 gram beyin.
Hadi şu kafanı kırayım mı? Reyni'yi kurtaracağım.
Ya Reyne'yi ben de kurtarırım ha. Ekstra large açtın mı?
Easy'de eksi açsak ne olacak? Sarı anahtar falan. Ben bir parça bulup geliyorum biraz. Evet. Aç bakayım şurasını. Ya keşke şuradaki silah kaldırmasalardı. Değil mi?
Niye kaldırsınlar?
Niye ya? Bayıltıp bayıltıp duruyorsun bunu. Şişko et adam.
Öyle de çok basit oluyor. Hammer eşittir kaçmak. Hammer'ı bulursak kaçıyoruz. 9 saat.
Şöyle şuraya atalım.
Git hammer'ı getir. Hammer değil. Gerçi Granny değil. Git Place'i getir.
Buluyoruz.
Ben nerede olduğumu biliyorum.
Ver bakayım şuradan bir İngiliz anahtarını.
Ama İngilizce anahtarı yok. Please var.
Vermedi.
Burada değil, üst katta, üst katta.
Başka çıkacak yeri. Şuradan ver bakayım. Şu aradan bir yerde pense var.
Yok.
Pense bak adam. Abicim şişko et adam burada. Yine klasik et adamımız.
Saat kaç?
Boş ver. 13.26.
Tam 40 dakika var.
Bu kadar basit mi? Hemen verdi parça.
Çıkamam.
Veronica
Time.
Hey, what? Bleh. Siz hiç et adam oynadınız mı?
Oynamasa bu videoyu izlemezler.
Ya öğrenmek için izliyorlarsa?
Çocuğa bak ya, işi gücü deli etmek.
Salla.
Arkadaşlar şimdi et adam önde bir şeyin içine girince kutunun falan bizi yine vuruyor mu? Ben vurmadı. Onları yoruma yazarsanız sevinirim.
Neyi?
Et adam beni gördü. Dibinde bir yere saklandı. Vurmadı. Onda oyunun öyle mi yoksa ben bakma. 5 dakika gelirse size yakın vakitlerde bir tane bug göstereceğim. Kaliteli bir bug.
5 like atın bence.
Map dışına düşebiliyorsunuz.
Bütün her yere git abi.
Evet. Bir gün duvarların içine geçiyorsunuz.
Resmen hileli.
Bilgini bile görebiliyorsunuz.
Rico'nun ultisine de hileli fişek. Şaka yaptım. 8 bütün aksesuarı hileli fişek. Rico'nun ultisine de hileli atış.
Çok kaliteli bir bug. Onu isterseniz
Yeah.
gidin 5 like atın.
O ne?
Ne Reyniyi kaçırmak için lazım.
Para. Para.
Kilit kilit.
O ne biçim kilit? Altına benziyor.
Ya oğlum kaç dakikada kaçacağım ya.
Kaç?
Baksana video çok kısa olacak. Bak ya girmemi istemiyor bu tahta. Ben böyle girerim. Bundan sonra biraz eğlenebilir miyiz?
Ne? Ne?
Blue K, Blue K. Biraz da altında bir şey var. Git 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 git. Acil. Acil. Evet arkadaşlar. Ben kalp işiyle çizmeyi tercih ettim. Domuz tipini.